Ev patladı ya. Ben böyle şarkıya. Hayır otururuz. Gideceğiz de ev patladı ya. Aha buralarda da çatlak var. Şu siyah çizgi görüyor musunuz? Ha şimdi görünüyor. İşte o da. Bakalım başka var mı? Aha. O değilmiş. Aha. Buralar.
Teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Patladı ya.
Şimdi e, benim size bu türküyü e, Miyol birin okuduğu e, vardı.
Allah ne düştüm be.
Depremin o birinci ayına, ayına doğru, depremden bir ay sonra onlar oturdular, Miyol bir sanatçıları, Miyol bir Yönetim Kurulu.
Sallanıyor mu arkadaşlar?
Bu türküyü okudular ve neredeyse depremin sembolü oldu türkü.
Bir bakalım sallanıyor mu?
Bir fırsat hazırsa verelim mi? Evet, izleyelim.
Dur.
O türküyle biz daha da e, duygulandık, daha da ağladık.
Görebiliyor musunuz? E şöyle yapalım. Evet. Sallanıyor mu? Bakın ben buradayım. Yok. Sallanmıyor. Allah. Az önce bir video çektim. Şöyle yaptım. Böyle yaptım. Ağıra yaklaştırdım. Sonra şöyle gittim. Yatağa. Böyle çıktım. Bakın şöyle böyle elimi değdirmedim aslında. Ama durun arkadaşlar. Bakın şöyle sallandı. Ben şunu elimde bir değdirdim ama az önceki videoda deprem oldu gerçek. Az önceki daha şiddetliydi, bunu onu yapamadım. Bakın sonra yataktan indim, ne oldu biliyor musunuz? Bakın şöyle indi yataktan. Burada bitti video.
O güzel görüntü, değerli Belkıs Hanım uzun bir aradan sonra sizleri görmek
Hadi bay bay.